Günseli. Son günlerde öyle bir durumdayım ki bir iki dakika bile aklımı toparlayıp düşünemiyorum sevgilim. Şeytan bilir nelere takılıyorum, neler düşünüyorum. Günlerdir yatıyorum. Hastalıktan mı bilmiyorum. Şimdi biraz düşünebileceğimi hissediyorum ve uzun süredir aklımda yüzen belirsiz bir cismi aydınlatmaya karar verdim. Evet. Aklım gene karışmadan acele etmeliyim. Ölmeye karar verdim Günseli. Vakit geçirmeden yapmalıyım bunu. Yoksa ne olacağımı, nereye sürükleneceğimi tahmin edemiyorum. Bu kısa aydınlıktan yararlanmalıyım. Ne yazık. Senin için ne yazık. Bunu karşılıklı konuşamayacağız. Ve düşündükçe ürperdiğimi itiraf ederim. Ölümü değil. Senin bu satırları okuduğun zaman ölmüş olacağım. Acıklı şeyler yazmak istemiyorum. Acıklı sözler benim üzerimde etkisini kaybetti. Fakat seni etkileyecektir. Bunu düşünmeliyim. Her şeyi iyi hesap etmek zorunda olduğum için özür dilerim. Fakat düzeltmek imkanım kalmayacağı için buna mecburum. Yıllardır hayalimde bu mektubu yazacağım insanın beni kurtarmasını yaşadım. Fakat şimdi bu hayalden çok uzak olduğuma göre hayatımda hiç olmazsa bir kere hatasız hareket etmek zorundayım. Mektubu attıktan sonra hemen yapmaya kararlıyım, biliyorsun. Biz Işık ailesi sözümüzün eriyiz. Bizim kaderimiz bu. Hiçbir şey yazmasaydım daha mı iyi olurdu diye düşündüm. Fakat bunu daha büyük bir insafsızlık saydığım için her şeyi yazmak istiyorum. Biraz sonra meydana gelecek olayın ayrıntılarını yazmayacağım. Onları nasıl olsa öğreneceksin. Belki beni de kararsızlığa götürür. Ne yapacağımı çok açık bilirsem belki elim titrer. Seni seviyorum. Fakat neresini düzelteceğimi bilmediğim bu yaşantımı sürdürmenin anlamsızlığını seziyorum. Yok olmaya doğru hızlı bir gidişin farkındayım. Henüz koruyabildiğim bazı özelliklerim varken, daha insan olduğumu hissederken bu gidişe bir son vermeliyim. Ve kendimi affetmeyeceğim. Seni seviyorum ve beni unutmanı istiyorum. Ben seni bir an için de olsa unutabileceğimi düşünerek buna girişiyorum. Selim olmayan bir Selim görmektense hiç görmemek daha iyidir. Bana inan.